Doğan Tılıç, yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört, BirGün. Uzayda haset. Kimse emeği geçen herkese teşekkür ederiz diyemedi diyerek ve Türkiye herkesin herkesi düşman bellediği bir kalabalık olduğu tezini doğruladığını ekleyerek Selçuk Candan Sayar da bu konuyu yazmıştı dün. Biraz da o kalabalık içine düşme korkusuyla attım yazının başlığını. Asıl kastettiğim muhalefetin ruh hali ama belki benimki de haset. Malum haset kıskançlık, çekememezlik demek ve şöyle de güzel bir sözümüz var. Haset etme ne olur, çalış senin de olur. Ama yok, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünya ile uzay yarışına girilmişken masada birbirini tekmeleyen muhalifler haset yarışında. Önce Erdoğan'ın eski doktoru İyi Parti Milletvekili Turan Çömez bir video ile girdi yarışa. Video, Gezer Avcı'nın uzay yolculuğunu gururla izleyen Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır'ın "Uuu gitti adam, ha ha ha" görüntüsüyle başlıyor. Sonra yok gitmiş miymiş, nereye gitmişmiş, Ay'a mı Mars'a mı gitmişmiş diye saydırıyor. Millet olarak ödediğimiz elli beş milyon doları Hindistan'ın Ay'a araç indirmek için harcadığı parayla falan da kıyaslıyor. Ama hasetin zirvesi dolmuş lafı. Elon Musk'ın dolmuşuyla dünyanın etrafında birkaç tur atılacakmış. Bak bak bak, dolmuş. Biz de milletçe elli beş milyon doları dolmuş parası olarak vermişiz. C H P geri kalır mı? İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak da haset yarışında araya emeklinin durumunu sıkıştırmış. Turistik uzay seyahati için elli beş milyon dolara bilet satın alan iktidar yüzde beş ek zammı müjde olarak sunduğu milyonlarca emekliden fedakarlık istiyor. Amerikalı uzay turu şirketine ödenen biletin bedeli milletin cebinden çıkarken Hindistan yetmiş üç milyon dolara kendi uzay aracıyla Ay'a indi. İndi ama sor bakalım nasıl indi? Selçuk da yazmıştı, adamlar yetmiş yıldır hazırlanıyor. İlk Hint bizden altmış altı yıl önce gitmiş uzaya, bin dokuz yüz elli yedide. Bizim uzay çalışmalarımız başlayalı şunun şurası kaç yıl oldu? A K P'den önce uzay mı vardı? Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde başlayan Milli Uzay Programı'nın tanıtımının ve iki bin yirmi üç sonunda yakın dünya yörüngesinde ateşleyeceğimiz kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz denmesinin üzerinden sadece iki yıl on bir ay on üç gün geçti. Sayın Cumhurbaşkanı o gün Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde on yıllık uzay programının on hedefini de açıklamıştı. Birinci hedef Ay'a sert iniş olmadı ama bir Türk vatandaşını uzaya göndermek olan onuncu ve son hedef gerçekleşti.
Ben öyle ne oldu hani Ay'a sert iniyorduk falan diye haset etmem. Ama Milli Uzay Programı'nı tanıtırken Sayın Cumhurbaşkanı'nın koyduğu bir şerhi yerine getirememiş olmamızdan hicap duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı o gün, tabii benim özellikle burada bir şerhim var. Madem ki bir vatandaşımız uzaya gidecek, artık astronot ya da kozmonot kelimelerine bir Türkçe karşılık bulmamız gerekiyor demişti ya. Dün sabahın hayalimiz uzay, idolümüz Gezer Avcı manşetinin altında ilk Türk astronot Gezer Avcı gençlerin yeni rol modeli olduğu cümlesini okuyunca içim cız etti. Hadi ilk hedef Ay'a sert iniş olmadı ama bu olabilirdi. Ne yalan söyleyeyim, şu da içime dert oldu. Gezer Avcı yola çıktı konuştu, uzay istasyonuna vardı konuştu. İstikbal göklerdedir dedi. Atatürk'e, silah arkadaşlarına, şehitlerimize, devletimize ve milletimize şükranlarını sundu. Bir Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde demedi. Ben bu yazıyı yazarken henüz konuşmamıştı ama dün uzaydan ilk görüşmeyi kendisiyle yapacaktı. Umarım telafi eder. Muhalefetin terörle işbirliği, iktidarınsa uzay yarışına girdiği şu süreçte memlekette önemli bir seçime gidiyor. O yüzden telafi önemli. Doğan Tılıç.